Bağlantımız olacak. Telefon bağlantımız Alper Kanca bizlerle, TAYSAD Başkanı. Alper Bey, hoş geldiniz.
Merhaba.
Evet, şimdi işsizlik oranları bir yandan artarken acaba istihdam tarafında neler yaşanıyor sizin cephenizde? Alınan son önlemler etkisini gerçekten ortaya koyuyor mu? Bir de tabii bu kısa çalışma ödeneği acaba sonlandırıldığında ortaya nasıl bir tablo çıkacak? İşten fesih, iş fesih yasağı. Biraz sizi dinleyelim.
Şimdi aslında sektör sektör birbirinden farklı tablolar ortaya çıkıyor. Özellikle bu Korona 19 sonrasında bazı sektörlerde çok ciddi, çok şiddetli aslında istihdam sorunları yaşandı. Bazı sektörlerde ise bu o derece değildi. Otomotiv tedarikçileri, otomotiv sektörü adına konuştuğumuz zaman şunu söylemek mümkün. İlk aylarda gördüğümüz, yani Nisan, Mayıs, Haziran'da gördüğümüz o olağanüstü sıkıntılı şartlar artık aşılmış durumda. Şu anda yani Eylül ayı itibariyle otomotiv sektöründe istihdamla ilgili bariz, can yakacak, yani sorun olarak kabul edecek bir sıkıntı yok ortada gözüküyor. Şirketlerimizin büyük bir çoğunluğu yüksek kapasiteyle çalışıyor. Bu anlamda da şunun için teşekkür etmek gerekiyor. Hani bütün bu işte emeği olanlara kısa çalışma ödeneği sayesinde aslında Nisan, Mayıs, Haziran aylarında biz çalışanlarımızı iş yerlerinden koparmadık. Onların şirketlerde bağlı kalmasını sağladık. Bu anlamda çok ciddi bir destek geldi devletten. Çalışanların da mağduriyeti çok az oldu. 3 ay boyunca, hatta 3,5-4 ay boyunca kısa çalışma ödeneği bizim sektörümüzde gerçek anlamıyla bir can simidi oldu. Hayat kurtardı, şirketleri kurtardı. Ama şu anda baktığımızda bizim otomotiv sektörü olarak kısa çalışma ödeneğine ihtiyacımız yok gözüküyor. Yani üyelerimizin, şirketlerimizin büyük bir kısmında böyle bir ihtiyaç yok gözüküyor. Ama başka sektörlerde, mesela turizm sektöründe duyduğumuz kadarıyla kısa çalışma ödeneğine hala ihtiyaç gözüküyor. Biz o sıkıntıyı atlattık ve kısa çalışma ödeneğinden de oldukça faydalandık. Çok da nimetini gördük. Yani bu konuda emeği geçen herkese teşekkür etmek isterim.
İhracat tarafında şu anda işler nasıl gidiyor ve önümüzdeki dönemde bu biliyorsunuz Avrupa tarafındaki iyimser büyüme beklentileri kalıyor biraz daha. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Otomotiv sektörü açısından bakıldığında bu 2020 senesini aslında %20 civarında bir küçülmeyle kapatacağız. Yani çok ağır şartlar gördükten sonra %20 küçülmeyi olumlu görmek ne kadar doğru bilmiyorum. Ama 2021 senesinde de rakamlar belki biraz artacak ama mesela 2019 senesini yakalayamayacağız. 2018 senesini yakalayamayacağız. Otomotiv sektörü açısından yani önümüzdeki yıl da çok iyimser bir yıl değil. Evet, hani olağanüstü bir üçüncü dalga olmadığı takdirde, çok olağanüstü olumsuz şartlar olmadığı takdirde bu tempoyla gideceğiz ama üretim adetleri hiçbir zaman geçmiş yılların o yüksek değerlerini bulmayacak. Birkaç yıl Bu adetlerle ekonomiyi yüzdürmeye çalışacağız diye düşünüyorum.
Dolayısıyla sizin tarafınızda aslında toparlanmanın hani önümüzdeki sene değil de daha sonrasına kalmış olduğunu söylesek çok da yanlış olmaz, değil mi?
Evet, haklısınız. Türkiye'de değil sadece, Avrupa'da da değil, dünyada da böyle.
Tabii dünyada.
Yani bütün dünyada otomotiv satışlarına bakıldığı zaman aslında tam anlamıyla 2018 yılı rakamları mesela 2022 yılında yakalanacak gibi gözüküyor. Yani Covid birkaç yılımıza mal olacak gibi gözüküyor ne yazık ki.
Alper Bey, çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız ve yayına katkılarınız için. Taşıt Araçları Sanayicileri Derneği Başkanı Alper Kanca bizimleydi. Devam edelim bloomberg.ht.com'da.